Ablacığım, iyi misin?
İyiyim ben. Hem de çok iyiyim.
Abla Allah aşkına ne yapıyorsun gece vakti?
Kader, duvarlar üstüme üstüme geliyor. Ya baksana her yer çok kirli. Her şey çok dağılmış. Toplamam lazım. Şimdi her yeri sileceğim. Sileceğim, temizlenecek.
Anne, bir şey yapmamız lazım. Ablam hiç iyi değil.
Çocuğun evleneceğini duydu ya, o ne yaptığını bilmiyor şimdi.
Ya iyi de annem sen niye ağlıyorsun?
Kızımı ağlıyorum. Halime, sahipsizliğimizi, yalnızlığımı ağlıyorum.
Bizi koruyup kollayacak biri olsaydı ağlayan, üzülen hep benim çocuklarım olmazdı. O zaman bunları yapanlara hesap soracak gücüm de olur.
Abim var ya anne. O askerden gelince yalnız olmayacaksın işte.
Anne! Anne! İstemeden oldu anne.
Abla ya kalk kalk. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, kalkma.
Kader! Ne demek bir şey olmaz ha? Ne demek bir şey olmaz? Babamın anneme son hediyesiydi bu. Kazadan sonra babam değil, polis vermişti bunu anneme. Anne! Çok özür dilerim anne.
Tamam kuzum, kader yapıştırır şimdi, hallolur, sen merak etme.
Tabii tabii canım, ben şimdi yapıştırıp hallederim onu.
Paramparça ettim anne. Anne babamın hatırasını paramparça ettim ben.
Yazık gözyaşlarına, yazık.